Sayın protokol üyeleri, geleceğimizin mimarı gençlerimiz, saygıdeğer halkımız, değerli basın mensuplarımız. Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak ya istiklal ya ölüm parolasıyla Türk İstiklal Harbi'ni resmen başlatmasının 106. yılı münasebetiyle programımızın ve bölgemizin milli mücadelesinde büyük kahramanlıklar göstererek şehit düşen Şehit Kaymakam Saim Bey'in kabristanına bayrak asma törenine hoş geldiniz. Şehit Kaymakam Saim Bey kimdir? 1896 yılında Kozan'da dünyaya gelmiştir. Asıl adı Saim Bey Ruhi olarak bilinmektedir. Küçük yaşta anne ve babasını kaybederek hem öksüz hem yetim kalan Saim Bey bu aziz vatan toprakları tarafından büyütülmüştür. Kozan'da 5 yaşında gittiği mahalle mektebini 3 yılda bitirmiştir. Başarısından dolayı yaşı büyütülerek Kozan Rüştiye Mektebi'ne gönderilmiştir. Birinci Dünya Savaşı çıkınca gönüllü asker olarak orduya katılmış ve Kafkas cephesinde ordu komutanı Enver Paşa'nın yaveri olarak hizmete girmiştir. Başarılarından dolayı Harp Madalyası ile ödüllendirilmiştir. Mondros Mütarekesi'nden sonra ordunun terhis edilmesiyle İstanbul Hukuk Mektebi'ndeki eğitimine ara verip işgal altındaki memleketi Kozan'a dönmüştür. Kozan'da Kuvayi Milliyecilerle birlikte bölgemizde milli mücadele ateşini yakan kahramanlar arasında yer almıştır. Tarih onu Adana İşgal Valisi Fransız Albay Bremont'a söylediği "Albay, biz sizin zulmünüzden değil, adaletinizden korkarız." Üzerine Fransız İşgal Valisi Albay Bremont tarafından Adana dışına sürgün edilen Saim Bey, İstanbul'a giderek son sınıfta vatan için bıraktığı hukuk mektebini 1919 yılında bitirmiştir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال.
Allah'ım, senin huzuruna geldik, divanına durduk. Kemal edeple sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Huzurundan bizleri ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım sa'yimizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Saim Bey'imizin de ruhunu hediye ediyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, tüm şehitlerimizin bu mezarlıkta yatan ve bu vatan için canlarını veren tüm şehitlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Tüm şehitlerimizin ruhlarını şad eyle, makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet bahçesinden bir bahçe eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyorsun, şehitlere ölüler demeyin, onlar diridirler ama siz farkına varamazsınız buyuruyorsun. Ya Rabbi, sen tüm şehitlerimizi peygamberlerle, salihlerle, şehitlerle beraber haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Tüm şehitlerimizi ya Rabbi, Uhud'daki, Bedir'deki şehitlerle, Çanakkale'deki şehitlerle, Malazgirt'teki, Sakarya'daki şehitlerle birlikte cennette buluştur Allah'ım. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şehitlik makamı peygamberlikten sonraki en yüce makamdır. Ya Rabbi, sen şehitlerimizi o yüce makama eriştir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu vatan için, bu millet için mücadele eden, birliğimiz için, dirliğimiz için, bu vatanın müdafası için mücadele eden tüm silahlı kuvvetlerimize, emniyet güçlerimizi, Ya Rabbi polisimizi, jandarmamızı, Ya Rabbi sen mansur ve muzaffer eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ülkemizin birliğine ve dirliğine göz diken hainlere fırsat verdirme.
Başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün milli mücadele kahramanlarımızın ruhu şad olsun. Bütün şehitlerimizden Allah razı olsun. Şunlara da bırakalım.
Sen niye çiçek almadın?
Var var, yeter. Sağ ol.
Ha Serdar abi.
Ayağına sağlık. Gençler, 2 dakika durun. Hep birlikte El Fatiha.
Yardımcım, Şehit ve Gaziler Dernek Başkanım, İlçe Gençlik Spor Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Denetimli Serbestlik Müdürüm, çok değerli müdürlerim, çok değerli misafirler, kıymetli öğrenciler, basınımızın değerli mensupları. Böyle bir mutlu günde bir arada olmak, birlikte olmak, güçlü olmak, kuvvetli olmak bana ayrı bir mutluluk verdi. Burayı böyle dizayn ettik. Gelecek gençlere bu memleket neler yaşamış, neler yaşatılmış, bunları sizlere anlatmak istiyorum. Kıymetli, rahmetli büyüğümüz Saim Bey bu vatan için canını vermiş, makamını bırakmış gitmiş cephede savaşmış. Büyüklerimiz bunlar, biz büyüklerimizden bunları dinledik. Dizinin dibinde oturduk dinledik. Şimdi yani duygulanıyorum. Allah bir daha o günleri göstermesin. Ermeniler ne yaptı? Ermeniler şunu yapmadı, bunu yapmadı dediler. Ben de buna istinaden burayı böyle bu şekilde düzenledik. Evet yakılmış. Biz büyüklerimizden, benim nenemin biri 110 yaşında, biri 108 yaşında öldü. O günleri yaşamış, o kaç kaç döneminde o acıları yaşamış insanlardan dinledim.
Ermeniler bu memlekette diri diri insanları fırına atıyor, yakıyor ve yol kenarlarından yağları akıp gidiyor. Bunları ben büyüklerimden dinledim. Buna istinaden burayı bu şekilde düzenledik. Bunu gençlerimiz sosyal medyayı daha iyi bilir. O ne yapıldı, ne edildi diyenlere paylaşın. Bunu tüm dünya duysun yani. Geçen de ulusal basında çıktı buraya, Ermenilerin Türkleri yaktığı fırın diye. Ona da ayrı mutlu oldum ve paylaştık. Hepinizin de paylaşmasını isterim. Hepinize saygıları sunuyorum.
El Fatiha.
Rabbi huzuruna geldik, divanına durduk, ellerimizi açtık, kemal edeple senden istiyoruz ya Rabbi. Huzurundan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım gençliğini ya Rabbi canlarını bu vatan için siper ederek dini devlet, mülk, millet uğrunda canlarını feda eden, istiklal ve istikbalin huzurunda canlarını sana armağan eden tüm şehitlerimizin hüznüyle sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Allah'ım din için, vatan için, mukaddesat için, namus için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetinle kucakla Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım sabah bir sabah namazı çıkışında namazdan çıkıp da kendi evine doğru yol alan Ermenilerin, zalim Ermenilerce ya Rabbi katledilip de fırınlarda yakılan tüm şehit olan ecdadımızın da ruhuna ya Rabbi hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Tüm şehitlerimizi ya Rabbi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında Çiçek Sunma programımıza hoş geldiniz. Program akışımız: Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, Atatürk anıtına çiçek sunumunun yapılması, kapanış arz edilir.
Kemal Atatürk ve arkadaşları, milli mücadele kahramanlarımız, tüm büyükleri ve tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve şükranla anıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında çiçek sunma programımız sona ermiştir.